Şuradan yürüyeceğim. Buradan soldan hemen. Sadece iki grup. Buyurunuz. Sadece iki rica ediyoruz. Buyurunuz. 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 Alper Bey. Buyurunuz. Hocam. Lütfen buyurun. Alper Bey. Emre Hocam, Yüksel Hocam. Hocam Alper Bey'i görebildiniz mi? Alper Saldıran.
Şu an yok. Gelmedi.
Geldi de gitti. Geri dönmedi mi? Tamam, buyurun.
Evet arkadaşlar, basın mensubu hariç burayı boşaltalım. Lütfen.
Biraz
Basın mensubu hariç burayı boşaltalım.
Bir yakınlaşmak lazım. Biraz yakınlaşmak lazım.
sıkışalım.
Arzu Hanım, olabildiğince yakınlaşmak lazım.
Gençler.
O en son şeydi ya.
Öne doğru alalım sizi çocuklar.
Çocuklar siz de İsmail abinizin ön tarafına doğru.
Hocam sizi sağ tarafa biraz alabilir miyiz? Alper Bey, sizi arıyorum. Neredesiniz? Fikret Bey sizi de biraz. Aytaç Bey'lerin, Yasemin Hanım'ın yanına alalım lütfen sizi de. Kadraj açısından fotoğraf için. Ve biraz birleşiyoruz. Tamam mıdır?
Barış gelsene. Hocanızı aldı, sadece deski alalım. Şey pano.
Tamam. Deskimizi alıyoruz.
Eğiliyorum.
Önce fotoğraf mı? Bitti mi? Tamam.
Kamil.
Ne yapalım? O zaman şöyle, kadraja sığmadığımız için bir kısmımızı öne alabilir miyiz? Oturmalı falan böyle atraksiyonlu bir şey yapabilir miyiz? İki bölüm. Hocam, süpersiniz hocam. Hocam. Buyurun, oturun lütfen. Evet.
O beyazlı beyefendi de gelse harika olurdu aslında.
Tamam mı? Daha...
Evet, gayet iyi. Kamil.
Pardon, burası iki kişi şuraya geçebilir mi? Bir kişi. En sağda.
Hadi gel, gel, gel. Biraz daha geri.
Evet abi, Cenker abi. Çek elini. Kamil kurtardı mı?
Hocam o tarafa doğru.
Çık abi. Çok pardon, gözler burada. Çok pardon, buradayız.
Peki işte. Zaten hep yerdeyiz yani.
Arzu abla, alalım şimdi. Tamam, sehpamızı alıyoruz. Röportajlarımıza başlayacağız.
Aşağı in, aşağı.
Buyurunuz hocam.
Yok, şuraya gir abi.
Sizinle başlayalım, sonra yapımcımız.
ATV'yi boşluk var şurada. Abi orayı değiştirelim. Adam boş ver. Karışma sen oraya.
Buyurun hocam.
Geç abi şuraya.
Cenker eğilsin abi, gel bu tarafa.
Değil.
Hoş geldiniz, fikirleriniz kısa kısa buyurun.
Cümleten hoş geldiniz. Cem Karaca gibi bir dünya starının filmini yapmış olmanın kıvancı içindeyiz hemen hemen hepimiz.
Bence çok güzel bir film oldu. Yani ben birkaç kere para verip izlerim. Dolayısıyla alnım ak, yüzüm ak. Herkese tavsiye ediyorum. Ve bu kültür ve bu geleneğin Anadolu rock'ın ve dünya çapındaki bir sanatçının biyografisini yeni kuşaklarda öğrenmeli diye düşünüyorum. Gerisi sizin işiniz. Kolay gelsin.
İsmail Bey, Fikret Bey. Beraber alalım efendim.
Efendim hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz ilginize, alakanıza. Biz çok heyecanlıyız bütün ekip olarak. Bir kısmımız için 6 aylık bir serüven oldu bu. Bir kısmımız için de 7-8 haftada tükendi gitti. Ama umarım izleyenler de tükenmeyecek bir iş olur. Bir efsaneden bahsetmeye çalıştık. Tabii ki haddimize değil ama elimizden geldiğince çalıştık. Son söz seyircinin, çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ederim. Herkesin emeğine sağlık.
Efendim makyajı da soralım. Çok uzun saatler sürdü aslında baktığımız zaman. 2-3 saat.
Maalesef. Evet.
Birazcık anlatalım aslında. Nasıldı sizin için o deneyimler?
Benim için zordu. Yani takdir edersiniz ki 2,5 saat makyajla uğraşmak her sabah. Ya bir oyuncu olarak sıkıntı olabilen bir şey. Yani anlatılıyor tamam böyle yok telidiler alındı, oraya çekildi bir şey bir şey ama daha bizim ülkemizde oturmuş bir şey değil maalesef.
Evet.
Ben bunun handikapını çok yaşadım ve biz ekip olarak yaşadık aslında. Makyaj aktı, bir daha yaptık, bir şey bir şey. Dolayısıyla umarım bu bir ilk öncü oldu ama sonraki işlerde meslektaşlarım daha rahat çalışacaklardır diye ümit ediyorum.
Filmde siz şarkı seslendirdiniz mi acaba?
Yok.
Yoksa Cem Bey'in sadece bu şarkıları...
Fikret abi okudu bizde.
Öyle. <laughs> Bunun için bir süreç oldu mu? Eğitim süreci herhangi bir?
Cem Öğet'le birlikte çalıştım ben ve takdir edersiniz ki bu ekiple çalışınca insanın işi zaten yarı yarıya azalıyordu. Elimizden geldiğini yaptık. Son söz seyircinin, gerçekten çok heyecanlıyım. Affınıza sığınıyorum.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
Efendim aslında devam etsek <laughs>
Sağ olun. Haydi bakalım.
Son soru.
Filmde sizi en çok heyecanlandıran sahne hangisi oldu?
Benim için her sahne gerçekten çok ayrı bir anlam ifade ediyordu. Hani şu diyemem ama babasıyla vedalaştığı sahne, Yasemin Hanım'la beraber oynadığım sahne benim gönlümde ayrı bir yeri vardır.
Çok teşekkür ederiz efendim o zaman.
Ben teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz.
Hadi Fikret Bey devam edelim mi efendim Yasemin Hanım?
Sağ olun. Efendim buyurun. Yasemin'le efendim rica ederim.
Peki.
Rica ederim.
Efendim.
Hitabet olarak çok daha güçlüdür benden.
Yok estağfurullah.
Gel buraya, gel yanıma gel oğlum.
Arkadaşlar uzun bir süre çalışmalarımız devam etti. Büyük bir emek söz konusu. Çok heyecanla başladık. Çok güzel bir ekiptik. Aslında her zaman bulunası bir ekip değildi. Yönetmenimizden, oyuncu arkadaşlarımızdan. İsmail zaten bir sürü işe güzel anılar bıraktı. Güzel alkışlar bıraktı arkasında. Fikret desem zaten daha önce de söyledim.
Hani karşımda Fikret Kuşkan varsa biraz da sırtımız hep iyidir, sağlamdadır derim. Bu bir Yüksel Aksu filmi. Zaten bana gelen teklif de kendisinden oldu. Yüksel Aksu varsa dedim ki o zaman biraz iyi giyinmem ve biraz şıkırtılı olmam lazım dedim. Öyle bir film çünkü öyle bir yönetmen. Onun sözüne, fikrine ve kadrajına her zaman çok inanıyorum. Hani bana şurada bir ağaç ol dese, şuradan yoldan geçen birini oynar mısın dese, evet Yüksel Aksu'ya oynarım. Evet, gerçeği budur.
Yüksel Aksu için mi bu filmdeyiz diyelim o zaman efendim. Sizi de uzun zamandır görmüyorduk aslında ama.
Evet. Çünkü böyle filmler çok fazla olmuyor doğrusu.
Evet.
Evet, güzel bir cevap oldu bence.
Bundan sonra daha fazla da göreceğiz mi efendim sizi aslında?
Teşekkür ederim.
Özledik de sizi.
İnşallah iyi iyi filmlerde elbette niye olmasın? Tabii artık olgunluk dönemindeyiz. İyi filmler, güzel filmler olursa elbette niye olmasın? Evet, artık seyirciye bırakmak lazım son sözü. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Fikret Bey, sizi rica edelim efendim.
Gel Fikret'ciğim. Gel.
Ve ya ve işte hitabet sanatında öncelikle Yüksel Aksu yönetmenim çok kıymetlidir. Aynı zamanda nüktedandır. Sadece hitabetle ilgili değil, iki ayaklı yürüyen kütüphane olarak hem bilgi hem de nüktedanlıkla bunu sunan benim hayranlıkla izlediğim yönetmenimdir. Kadim dostumdur, arkadaşımdır. Nihayetinde 30 küsur yıl sonra birlikte olduk ve bu projede beraber yol aldık. Aslen İzmir'de 30 yıl önce sinemada ikinci sınıftayken karşılaşmış, aynı zamanda yarenlik etmiştik. Hala da yarenim olduğunu düşünüyorum. Bana Yüksel telefon açtığı zaman söylediğim tek cümle şudur: geliyorum. Ben kendisine telefon açtığım zaman herhangi bir projemle ilgili geliyorum, gerekirse oradaki her şeyi hallederim. Yani yönetmen yardımcısı kaçar, yönetmen yardımcılığı yaparım. Asistan gider, asistanlık yaparım.
Setin her şeyi diyebilir miyiz efendim sizin için o zaman?
Kesinlikle.
Zaten şunu söylemekte fayda var. Tüm ekip arkadaşlarıma ve tüm çalışanlara, en alttan en üste figürasyonlara kadar ne kadar bu filme emeği dokunan insan varsa herkese teşekkürlerimi sonsuz iletirim. Yapım mapım, şimdi bu lafı uzatıp yaymak istemiyorum. Fakat nihayetinde bu filme emeği dokunan herkese minnettarım. Bu işin içinde olmaktan dolayı da onur ve gurur duyuyorum. Öncelikli olarak da bana gelen Ve beni arayan tek isim kadim dostum Yüksel Aksum'dur.
Yok, yapımcılar da aradı canım.
Peki efendim, Cem Karaca sizin için ne ifade ediyor?
Ya bu tabii ki şimdi ben orada herhangi bir yahu yani edepsizlik etmiş olmak istemeyeyim de nihayetinde yönetmenim yani Yüksel bana hadi kardeşim bunu yapıyor, evet yaparız.
Ben de aradım.
Çünkü kendi üslubunu, stilini, tarzını, kendi dilini oluşturmuş Türkiye'nin en kıymetli yönetmenlerimizden biri olduğunu düşünüyorum. Sadece arkadaşım, dostum olarak değil. Bu beni hiç ilgilendirmiyor. O sonraki gelecek mesele. Çok çalışarak, kendisini büyük bir hedef koyarak, o hedefe çok azimle ve çok ama çok çalışarak bugünlere geldi. Kendisini tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Bu filmin içinde var olmaktan dolayı da gurur duyuyorum. Bunun ötesinde bu cümleyi, bu filmi tek cümleyle özetlemek gerekirse, yani Cem Karaca'nın gözyaşlarını, tabii ki kim, herkes ne düşünür onu bilemem ama benim için en başından beri kendini yok etmeyen ve kendini yeniden var edemez. Yok olursan var olursun. Cem Karaca çok özel bir adamdı. Çok önemli bir insandı. Bize bıraktıklarıyla ve namusuyla, şerefiyle bizim hayatımızda yer aldı. Kısaca, özetle kendini kaybetmeyen ve yokluğu görmeyen geleceğini yaratamaz. Teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Sağlık. Emrah.
Emrah Bey, sizin duygularınızı alalım.
Evet.
Herkese merhabalar. Çok heyecanlıyım. Ekibin tamamı da öyle. Konuştuğum herkes aynı heyecanı yaşıyor. Öncelikle böyle bir filmi hayata geçirebildiğimiz için, buna imkan sağladıkları için gerçekten yapımcılarımıza teşekkür ediyorum. Onlar ellerinden ne geliyorsa bu filme aktarmaya çalıştılar. Ama tabii öte yandan da Benim kendi şahsi hasretimi gideren başta Yüksel Aksu ve oyuncularımız olmak üzere babam, <laughs> dedem, babaannem ve annem, yani hepsine bu filme kattıkları her damla ter için gerçekten tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Artık onların da söyledikleri gibi film sizlere emanet. Kaybettiğimiz değerleri bu şekilde anmak, bu şekilde tekrar insanlarla, izleyiciyle ve dinleyiciyle buluşturmak bence çok önemli. Umarım devamı gelir. Emeği geçen herkese gerçekten tüm kalbimle teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık. Özgür Bey, Aytaç Bey, buyurun lütfen. Filmimizin ortak yapımcıları Özgür Tari sağ taraf, Aytaç Ağdağ beyaz gömlekli. Zaten tanıyorsunuz, Dilberay filminin de yapımcılarıydı. Murat Göğebakan filminin de. Buyurunuz lütfen.
Barış Akarsu.
Barış Akarsu da doğru. Buyurun.
Yani uzun, uzun bir süreç film işi. Özgür'le de 3 projede beraberiz ve %99 işi Özgür takip ettiği için asıl anlatması gerekenler onda. Herkese geldiği için teşekkür ediyoruz. Ekibe, çalışanlara, özellikle en çok yorgunluğu oyuncular çekiyor. Gerçekten dediği gibi 2,5 saat makyaj ve sonrasında müthiş bir efor. Herkese emekler için teşekkür ederiz. İnşallah beğenirsiniz.
2 yıldır hayalini kurduğumuz bir projeydi. Sonunda bu hayale kavuştuk. Kimseyi de çok tutmadan kısaca bir şey söyleyeceğim. Usta oyuncularımıza, Yüksel Hocama çok teşekkür ediyorum. Bundan sonrası seyircinin tarihi, takdiri ve Emrah Bey'e de bu şansı bize verdiği için ayrıca teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Melis Hanım, sizden de rica edersek duygu ve düşüncelerinizi.
Melis Hanım, Burcu Hanım, siz de.
Merhabalar, iyi akşamlar. Öncelikle hoş geldiniz. Türkiye'ye mal olmuş çok önemli bir sanatçı olan Cem Karaca'nın biyografi filminde Türkiye'nin en değerli sanatçılarından biri olan Emel Sayın hanımefendinin kısa bir rolünü canlandırmak benim için çok onur verici ve çok gurur vericiydi. Öncelikle yapımcılarıma, daha sonrasında Yüksel Hocama ve bütün ekip arkadaşlarıma teşekkür ederim. Umarım gişemiz bol olur. İyi seyirler. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz. Gişesi bol olsun efendim. Sizi fazla tutmayalım, yormayalım sizi.
Çok teşekkürler.
Çok çok teşekkürler.
Merhaba gençler.
Bayrak alıyor musun? Ana kare sadece. Ana kare. Oyuncular, sadece oyuncular.
Evet, alalım lütfen.
Özhan abi. Özhan abi.